Evet, herkese merhabalar. Subaru Forester 2004 aracımız için yurt dışından AliExpress'ten getirttirdiğimiz multimedya navigasyon cihazının bugün incelemesini yapacağız. Cihaz orijinal çerçevesiyle beraber geldi aracın şu klima çıkışlarına uygun bir şekilde. O yüzden pek orijinal görüntüyü bozmuyor. Bundan daha önce forumda bahsetmiştim. Subaru Türkiye forumda. Cihaz gayet fiyat performans açısından Türkiye şartları için gayet ideal ve uygun. Çünkü Türkiye'de muadilini bulmak zor. Çünkü bu çerçeveyle özel Forester aracı uygun geldiği için Türkiye'de ben çok araştırmama rağmen bulamadım ama AliExpress'te yapmışlar ve ona göre siparişini verdik. Geldi. Cihaz gayet hızlı. Android 10 güncellemesiyle 9 diye yazıyordu satın alırken ama 10 güncellemesiyle gelmiş. Az sonra o kısmını göstereceğim zaten cihazın donanımı yazılımıyla ilgili olan bölümde. Cihazda şurada şundan bahsedeyim. Öncelikli olarak cihaz basit, çok kullanışsız bir arayüzle geldi. Yani hani çok basit. Böyle görselliği çok kötü olan. O yüzden ben de Google Play Store'dan Car Launcher diye bir aplikasyon indirip yükledim cihaza. Ücretli bir uygulama. 41 lira veya 42 lira bir şey olması lazım, ücreti olması lazım. Şu an için tam net bilmiyorum ama 42 lira civarında bir şey. Gayet aracın şeyini, görselliğini toparladı cihazın. Şimdi burada bildiğimiz klasik Bluetooth kısmı var. Telefon aramalarımızı yaptığımız, Bluetooth müziğe bağlanabildiğimiz, işte burada cihazın ayarlarının olduğu kısım var. Buradan aramalarımızı yapıyoruz. Ses kalitesi konusunda da diğer orijinal OEM, yani mesela bir Volkswagen Tiguan üzerine gelen donanımın telefonuyla hemen hemen aynı performansta. Hani öyle yurt AliExpress'ten <laughs> geldiği kötü zannetmeyelim. Gayet iyi bir telefon performansı var. Karşı taraflı görüşmelerinizi net bir şekilde yapabiliyorsunuz. Ana ekrana dönersek burada Chrome'umuz var. Burada araç ayarları kısmı var. Ben bunları nasıl atadığımı tek tek anlatacağım. Burada Device Port kısmı var. Bunlara tıkladığınızda araç üzerindeki arka soketlerin pinlerinin hepsinin nerelere tekabül ettiğini gösteriyor. Bu gerçi cihazın ambalajın içinden çıkan bir el kitapçığında da bunlar mevcut ama buraya da yüklemişler. Burada sistem bilgisi var. Evet. Burada yazılım ve donanımla ilgili bilgiler var. Aracın işte Android 10 sürümü, işte işlemcisinin çekirdek sayıları, hafızası gibi olaylardan bahsediyor.
Burada fabrika ayarlarına dönmemiz için bir kısım var. Araç ayarları kısmımız var. Burada aracı ayarla diyemiyoruz çünkü bizim araçlarımız bunu desteklemiyor. Ama destekleyen araçlarda klima bilgisi, radar bilgisi vs diyor. İşte orijinal panel tuşlarını bu araçtan çalıştı, yani buradan çalıştırabiliyoruz. Arka soketler bunu desteklediğinden bahsediyor. Ama bizim araçlarımıza uygun olmadığı için kullanamıyoruz. Burada Android ayarları var. Klasik işte Android telefonlarda kullandığımız ayar menüsü. Buradan bir takım ayarlara ulaşabiliyorsunuz. Ses ayarları. Şu an bu pek kullanılmıyor. Çünkü yeni yüklediğimiz arayüzde bunları zaten destekleyen kısım var. Bu orijinal arayüz için geçerli. Buradaki parlaklık ayarları var. Bunlar da aynı şey orijinal arayüz için. Burada navigasyon bölümü var. Bu da orijinal arayüzde kullanmanız için. iGo Navigation yüklü olarak geliyor. Bir de Google haritalar hangisini seçeyim diye soruyor. Buradan atamanızı yapabiliyorsunuz. Burada GPS algılayıcısı var. Şurada bir antenle beraber geldi cihaz. Burada işte şu an konumunuza göre sizi gören bu cihazınızın destek aldığı GPS uydularının şeylerini gösteriyor, datalarını gösteriyor. Buradan direksiyon kodlama yapabiliyorsunuz. Eğer direksiyonunuzda tuşlarınız varsa, benim aracımda yok. Ama olan arkadaşlar buradan uygulamalarını atayabiliyorlar direksiyonla ilgili. Burada logo ayarları var, radyo ayarları var ve diğer ayarlar var. İşte bunları çok kurcalayamadım açıkçası. Ne manaya geldiklerini ya da ne iş yaptıklarını tam çözmüş değilim. Çünkü ihtiyacım olmadı diyelim. Car Launcher uygulaması bu şekilde. Şimdi gösterebilirsem deneyeyim orijinal arayüzünü. Buradan şimdi orijinal arayüz kısmını seçebilirsek bir dakika. Burada orijinal arayüz menüsüne gelemedim. Car Launcher otomatik, bir dakika. Gelişmiş ayarlar. Arayüz seçimini yapamadık. Orijinalini de göstermek istedim ama çok basit, hani daha önceden gördüğünüz üzere görmüşsünüzdür muhakkak. Basit bir arayüz var. Bu bayağı görselliği toparladı bahsettiğim gibi. Şimdi buradaki şu, biliyorsunuz ki 30 tane şu an GPS alıcısından, uydusundan arabanın sinyal aldığını gösteriyor. Burada Google sesli arama bölümümüz var. Bunları tek tek bu widget'ları atayıp değiştirebiliyorsunuz yerlerini. Ben bu kullanımıma göre ayarladım. Burada havanın 11 derece, Bandırma'dayız şu an. Bandırma'da saat 5.30'da havanın 11 derece olduğunu gösteriyor. Bunu da internet üzerinden değil, GPS uyduları üzerinden aldığı bilgilerle, datalarla gösteriyor. Buraya ben bir gece sürüşü ya da gündüz sürüşü için ekran parlaklık ayarı widget'a atadım. Burada Bluetooth'un aktif olduğunu ve Wi-Fi sinyalinin aktif olduğunu gösteren iki tane widget var. Onları ekledim.
Burada müzik çalarınızın ya da radyonuzun anlık işte ses dosyası, hangi ses dosyasını yürütüyorsa, hangi radyo yürütüyorsa onların bilgileri geliyor. Onu şuradaki şeyden anlık hangi radyo ya da müzik çalar sistemini kullanıyorsanız onu atayıp mesela radyo kulesi derseniz radyo kulesini açıyor ve şuradan basalım. Bir müzik yayını alalım. Şu an sesimizi açalım.
Baby, a ti no me pongo y siempre te lo pongo.
Evet, şu an Fun Radyo diye bir radyo çaldığını söylüyor. Buradan radyoları atlatabiliyorsunuz. Burada dediğim gibi hangi müzik sistemi kullanıyorsanız anlık onların verileri geliyor. Burada şöyle bir saat ve tarih uygulaması var. Bunları tamamen kişiselleştirebiliyorsunuz. Bunun arkasına şu şekilde tıkladığınız zaman, aşağıya çektiğiniz zaman burada Google haritalar açılıyor ve anlık hiçbir ekstra hani ekranı kaplamadan burada harita bilgilerini de görebiliyorsunuz. Bunun arkasına bunu tıkladığınızda buraya bir uygulama atayabiliyorsunuz. Ben buraya iGo Navigation atadım. Yani şuna bir saniye. Buna tıkladığınız zaman iGo Navigation uygulaması açılıyor. Bu arada iGo Navigation'dan da biraz bahsedelim. Gayet güzel, kullanışlı bir navigasyon uygulaması, kullanan arkadaşlarımız muhakkak vardır. Yani benim için kullanışlı. Yani hiç olmazsa hızlıca adres, eski klasik navigasyonlarda olduğu gibi adreste de şey yapabiliyorsunuz. Direkt mesela hani kabaca lokasyonu seçip oraya da hedef olarak seç deyip dediğiniz zaman o rotasını hesaplıyor. Size şey yapıyor. 4x4 rotaları da var. Ona göre size alternatifler sunuyor. Yani off-road rotaları da verebiliyor. Bu şekilde iGo Navigation. Buradan çıkalım. <clears throat> Şimdi burada dediğim gibi telefon, Chrome, araç ayarları, YouTube'umuz var. Bu aracın bu gelen navigasyon sistemini, multimedya sistemini ben müzik çalıcısını beğenmediğim için, yani görselliği ve arayüzü kötü olduğu için Power Amp diye bir aplikasyon indirdim. Onu daha da çok beğendim. Şundan mütevellit burada ekstradan equalizer ayarları yapabiliyorsunuz. Albümlerinizin görselleriyle oynatabiliyorsunuz ve daha şık bir arayüze sahip, daha iyi geçişlere sahip. Buradan klasörler diye seçtiğiniz zaman albüm kapaklarıyla birlikte size bunları listeliyor ve görselleri gösteriyor. Şimdi görseli olmayan bir albüm yüklerseniz USB vasıtasıyla aracınıza da internet yöntemiyle interneti kullanarak bu albüm kapaklarını ya da resimlerini anlık olarak indirebiliyor. Hani gayet kullanışlı. Mesela şimdi şuradan bir şarkı açalım.
Şöyle diyelim. Hem biraz sesi dinlemiş oluruz. Burada da Equalizer modu var. Bu Equalizer ayarlarını ben kendi kulağıma göre yaptım. Ve müzik ses sisteminin kaldırabileceği orana göre yaptım. Bunları tamamıyla değiştirebiliyorsunuz. Ondan sonra şu şekilde dengeleri, işte yankı istiyorsanız ya da ses seviyesini falan buradan ayarlayabiliyorsunuz. Burada da diğer ince audio ayarları var. Bunlara da şey yapabiliyorsunuz. İsterseniz şurada hazır atanmış olarak şeyler gelebiliyor size. Şurada Echo'yu ya da diğer küçük odada mısınız, neredesiniz onları seçebiliyorsunuz. Hani ondan bilginiz olsun. Yani gayet kullanışlı, güzel. Buradan ana ekrana döndüğünüz zaman az önce bahsetmiştim. Müzik çalar olarak neyi seçmek istiyorsanız onu buradan şey yapıyorsunuz. Buradan tekrar Power Amp seçtiğim zaman çalan parçanın bilgileri ve kim söylüyorsa sanatçısının bilgileri buradan akıyor. Müziğimizi sessiz alalım ve anlatmaya devam edelim. Buraya istediğiniz uygulamaların kısa yollarını atayabiliyorsunuz ve bu şekilde kaydırarak yani burada şuradan ekle diyerek araçta yüklü olan uygulamalardan bir tanesini atayabiliyorsunuz. Mesela şunu atayalım, Phone Link. O buraya anında geldi. E, istediğiniz kadar uygulama atayabiliyorsunuz. Bahsedeceğimiz başka bir konu. Evet. Şimdi mesela bir de buraya ekstradan bir widget atayabiliyorsunuz bu Car Launcher'da. Bu aracın anlık süratini. Ben sadece şimdi böyle bir manuel kadran ve altına dijital bir kadran ekledim. Ama buralara şeyler yerleştirebiliyorsunuz. Yani hani seyahatinizin ne zaman başladığı, ne kadar seyahatte durduğunuz, klasik biliyorsunuz. İşte 0-100 km hızlanma, aracın ortalama hız verileri, işte seyahat süresince bastığınız en yüksek hız, işte park ettiğinizde durakladığınız süre falan, bunlar gibi bilgileri de koyabiliyorsunuz. Bu bayağı bir geliştirilmeye müsait bir arayüz diye söyleyebilirim. Aracın şurada klasik Android gibi işte Wi-Fi sinyali, Bluetooth, işte ekran görüntüsü alma. Aracınızın kendi amfisi varsa o amfiyi seçmek için bu bir düğmesi var. Car Amplifier diye. Gri tonlamalı yapabiliyorsunuz. Bu gece yolculuklarında şu mod sanırım bayağı bir geçerli olur. Bunu kapatıp ama arka planda işte navigasyon sesi, müzik sesi, diğer şeyleri rahatlıkla dinleyebiliyorsunuz. Bu gözünüzü almıyor. Tıkladığınız anda da anlık açılıyor. Buradan yine Car Settings ve Clean Up bölümü var. Mesela burada 5 aplikasyon kapatıldı. 195 MB yer temizlendi diye bir uyarı aldı. Verdi bize. Buradan tekrar mesela şimdi aracın internet bağlantınız iyiyse geri dönüşleri size internet ortamında gayet iyi. Mesela şimdi YouTube'a bir girelim.
Şimdi buradan Subaru Türkiye forumu seçelim. Buradan Subaru Türkiye Forum'un bugüne kadar bizi aydınlatmak için yayınladığı videolar. Oradan klasik YouTube kullanımı, işte ileri atlatma. Yani her şey bildiğiniz klasik kullanımda kullanıyorsunuz.
Anlatacağım.
Hiçbir fark yok.
280 beygir fabrikasyon gücü olan bir araba.
Tam ekran yapabiliyorsunuz.
Tabii aynı zamanda bizim yine eski forum üyelerimizden Barış Bilir abimizin bir arabası olduğu için ufak tefek de biraz oynamalar var üzerinde.
Buradan YouTube'dan çıkalım. İnternet hızına bir bakalım. Şu an Subaru Türkiye forumdayım. Gayet akıcı. Hani dokunmalarınız anlık tepki verebiliyor. Çünkü bu cihazları araç, yani benim kendi düşünceme göre araç navigasyonu ve sadece şey için yaptıkları, yani diğer ağırlık veren yazılımları attıkları için gayet hızlı. Hani mesela kolay kolay Android telefonlar gibi şişmediğini fark ettim. Yani hani birkaç uygulama yükledikten sonra kasmalar falan filan yok. Gayet iyi. Ses kalitesi konusunda da aracın orijinal üzerinden çıkan teyipten sonra, yani CD kalitesindeki sesten sonra bile harika bir ses aldım. Sanırım içindeki o dijital ses işleme işi yapan prosesörler, işlemciler sebebiyle gayet kaliteli, verimli. Hele equalizer ayarlarını net yaparsanız hani harika, orijinal hoparlörlerim var benim Subaru Forester 2004 için. Onlarda bile mükemmel bir ses dönüşü aldım. Ki genelde yüksek sesli ve biraz gürültülü müzik dinlerim. Hani tarzım bu şekilde. Onda bile harika sesler aldım. Bir de araçta bu DSP Settings diye bir 36 bölgeli equalizer sistemi geliyor kendi arayüzünde ama bunu şu anki Car Launcher sisteminde de kullanabiliyorsunuz. Burada işte Bass, Dolby Surround, SRS Surround, işte Classical, Jazz, Rock, Popular müzik gibi şeyleri hazır seçebildiğiniz gibi buradan da equalizer ayarlarını buradaki datalara girerek verebiliyorsunuz. Ve şurada şöyle bir şey var, bölüm var. Buradan da aracın neresinden, sesin nereden gelmesini, yankının ne kadar gecikmeli geleceğini, işte falan bunlar gibi şeyleri, tweeter gecikmeleri, işte bas gecikmeleri, bunları ayarlayabiliyorsunuz. Çok audio sistemlerini anlamadığım için bunları pek kurcalamadım açıkçası. Çünkü şu anki hani kör topal <laughs> ayarladığım ses beni gayet yeterince tatmin etti. Subaru forumda, Türkiye forumda bunu paylaşacağım. Eğer yani ekstra soruları olan arkadaşlar olursa muhakkak sorsunlar. Hani elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Teşekkür ediyorum. Herkese iyi hafta sonları, sağlıklı günler.